Herkes girişimci olabilir mi?
Herkes girişimci olabilir.
Çok güzel, istediğin zaman istediğin yerdesin.
Adam elli altı yaşına kadar hala tencere tava satmaya çalışıyormuş.
sekiz beş çalışmak çok kötü. Fikri herkeste yayıldı ya.
O on bire kadar yatayım diyen insanları, çalışanları çok affedersin de köpek gibi çalışıyorlar.
Abi şu an o kadar kötü bir tablo çizdik ki benim için. Ben nereden başlayacağım?
Dur korkma korkma. Bir dakika, o işi halledeceğiz. Nereden başlayacağımızı bir teker teker konuşalım.
Mustafa abi selamlar.
Selamlar Fatih.
Yeni bir videoyla YouTube'dayız tekrardan.
Hadi bakalım.
Abi bu formatımızda biraz beni eğitiyoruz.
Eğitelim.
Sürekli böyle bir girişimcilik, son dönemin en popüler şeyi. Bir ara böyle bir kafe açmalar vesaireler vardı. Şimdi de böyle herkes bir girişimci olalım. Benim bir fikrim var. Ben de bundan çok besleniyorum. Steve Jobs'ın filmini falan izliyorum. Belgesellerini izliyorum Netflix'te. Ama yatıp uyuyorum. Sabaha hiçbir şey kalmıyor. Üzülüyorum. Ben diyorum neden girişimci değilim? Moralim bozuluyor. Canım sıkılıyor. Herkes girişimci olabilir mi?
Herkes girişimci olabilir. İlla ki girişimci olmak demek bir şirkette üst düzey pozisyonlardan sonra şirketin sahibi olmak ya da başka bir şey değil. Şirketin içerisinde de bireysel olarak girişimcilikler mümkündür. Ben ne yaptım diye sorarsan ben yıllarca zaten bir yerlerde çalıştım. Evet, on sekiz yaşında, on dokuz yaşındayken bir girişimim vardı kendime ait ama ondan sonrasında bile, üniversiteyi kazandıktan sonra bile sürekli olarak bir yerlerde çalışandım zaten. Eğer bir yerlerde ve düzgün insanların yanında çalışan olmadan girişimci olmak kolay mı diye sorarsanız bence çok fazla mümkün değil. Görmek lazım.
Dışarıdan hayatınız öyle görünüyor ama abi. Yani sanki bir anda doğdu. Çok güzel, istediğin zaman istediğin yerdesin. Çalışanların kod yazıyor, sen orada pron içiyorsun, tatildesin. Bizim gördüğümüz orası.
Büyük markaların sahiplerinin hayat hikayelerine baktığınız zaman kimileri var, evet, Mark Zuckerberg, adam yirmi üç yaşındayken milyarder olmuş. İşte kimileri var, Elon Musk yine aynı şekilde çok genç yaştayken milyarder olmuşlar bu insanlar. Ama kırk beş yaşından sonra da milyarder olan insanlar yok mu? Özellikle mesela film izliyorum diyorsun, Founder. Çok güzel bir film. McDonald's'ın hikayesini anlatıyor. Adam elli altı yaşına kadar hala tencere tava satmaya çalışıyormuş. Yani <laughs> bir yerde çalışıp emek verip kendi bireysel girişimleri olmuş vesaire ama elli altı yaşında hala bunu yapmaya çalışırken şu anda dünyanın en büyük şirketlerinden bir tanesini kurmuş, bu hale getirmiş. Bence doğru patronla, doğru insanla, doğru liderle iletişim içerisinde olabileceğiniz güzel bir iş yerinde yapılacak olan belirli bir süre çalışma inanılmaz büyük katkı sağlıyor. Bana da çok büyük katkı sağladı. Çalıştığım yerlerde negatifleri de gördüm, pozitif insanları da gördüm ve onlardan çok fazla beslendim. Öğrendiğim çok şey oldu. Dolayısıyla bence çalışmak girişimciliğin birinci adımı. Çalışması lazım bir insanın. Belirli bir süreyle girişimci ilk günde olabilirsiniz ama zaten çoğunlukla o ilk günde yaptığınız girişim pek işe yaramıyor. Ama günün sonunda da sizin çok başarılı olabilmeniz için bence doğal hayatı, yabani dünyayı yaşamanız gerekiyor farklı yerlerde. Ve yine insanların kendi girişimcilik hikayesinin içerisinde şirketlerde de pozisyonlar vardır ya, onlar da girişimcilik hikayesidir. En alttan başlarsınız, bakarsınız bir üst pozisyona, sonra bir üst pozisyona, o da girişimcilik aslında. Yani devam eden bir süreç. Daha sonra illa bir şirket kuracağım demediğiniz bir süreç de olabilir. Çünkü ben özellikle kendime bakıyorum mesela, çok iyi bir çalışandım. Siz kendi işinizi iyi yaptığınızda, tutarlı olduğunuzda bence oradan elde etmiş olduğunuz tecrübeyle daha iyi bir şeyler çıkartabilirsiniz.
Peki bu şey nereden çıktı abi? sekiz beş çalışmak çok kötü.
Fikri herkeste yayıldı ya. Bu çok yayıldı ya. Herkes böyle sekiz beş çalışmak istemiyorum, sörf yapıyorum. sekiz beş çalışmak istemiyorum, Antalya'ya taşındım, bir şey yapıyorum, köye taşındım.
Yani şimdi eğer robotsanız çalışacaksınız değil mi normal şartlarda? İnsanlar diyorlar ki biz robot muyuz arkadaş ya? Niye bu kadar çok çalışıyoruz? Mevzu buraya gidiyor. Ya iyi de arkadaş robotlar henüz dünyayı ele geçirmedi. Yani bir bakalım, bir kendimizi toparlayalım. bin sekiz yüz ellili yıllarda İngiltere'nin nasıl çalıştığını daha önce de burada size anlattım. İnsanlar beş yaşından itibaren çalışmaya başlayıp on sekiz saat çalışmışlar. Biz o ülke değiliz. Kendimizi kandırmayalım. Biz o çalışmadan saat sekiz beşte işimizi yapmadan devam edecek, inanılmaz şeyler çıkartacak ülke henüz değiliz. Dünyada da o ülkelerden çok az var zaten. Aslına bakarsan bugün sekiz beş çalışmadan ben hayatımı devam ettireyim diyecek dünyanın en iyi ülkeleri de bence yok. Almanya örneği. Adamlar kaçta başlıyorlar işe? Belki altıda başlıyorlar çoğunlukla. Bir kere erken kalkmak çok güzel bir şeydir ya. Oradan bir başlayalım olaya. Saat on bire kadar yatayım aman ne olacak falan filan. Ben bunlara inanmıyorum. O on bire kadar yatayım diyen insanların çoğunluğuna baktığınızda zaten çalışanları çok affedersin de köpek gibi çalışıyorlar on bire kadar. Yani şimdi yemeyelim birbirimizi burada. Neyin ne olduğunu az çok biliyoruz. Yani adam çalışıyor on bire kadar, on iki gece saat dörde kadar çalışıyor. Diyor ki on bire kadar yatsın bu adam, ne olacak? İyi de gece dörde kadar çalıştırdın ya o adamı sen. Yani o yüzden on bir, on iki, on üç fark etmez. Bir vardiya sistemi varsa eğer bizim çalışmamız gereken bir zaman var. Evet, sürekli çalışamayız. Biz de mesela Dof Robotik olarak dört güne geçmek istiyoruz önümüzdeki süreç içerisinde. dört gün çalışma, geriye kalan üç günde tatil olsun istiyoruz kendimize. Ve fakat yine orada bir mevzu var. Biz bu dört güne geçeceğimiz süreç içerisinde geriye kalan üç günü mükemmel değerlendiren insanların dört gününde harika çalışmasını istiyoruz. Yani o dört günü çok verimli çalıştırmak istiyoruz. Dünya ortalaması ne biliyor musun? Şu anda çalışmada bir gün içerisinde iki buçuk saat. Türkiye ortalaması bundan daha az olabilir, emin değilim.
Korkunç.
Ama dünya ortalaması bir insanın aktif olarak sekiz saat dokuz saat çalıştığı süre içerisinde sadece iki buçuk saat efektif bir zamanı olduğunu gösteriyor. Acı değil mi? Yani sen bunu dörde çıkartsan zaten haftada üç gün tatil yap. Sıkıntı yok. beşe çıkartsan iki gün işe gitsen işi halledeceksin. <laughs> O yüzden bence efektif çalışmaya dikkat etmemiz lazım. Yani beş, yedi, üç vesaire falan filan bunlar değil mesele. Bence erken kalk, işini yap, gününü zamanında bitir. Biz burada mesela dört kırk beş bizim çıkış saatimiz. Bazen beş, bazen dört kırk beş. dört kırk beş niye güzel? Abi çünkü adam gitsin evine, dinlensin, rahat etsin, eğlencesini yapabilsin akşam saatlerinde. Rahat ettiği zaman çünkü daha efektif çalışabilecek. Onu diyoruz ya, daha efektif çalışan insanlar bizim için çok daha kıymetli.
Abi benim bir girişimim var. Etrafımdan sürekli duyduğum şey vazgeç, devam etme. Ben burada ne yapacağım?
Niye vazgeç diyorlar sana?
Çok fazla vakit harcadım. Yani iki yıl gibi bir, ya benim için çok fazla bir vakit harcadım ve insanlar sürekli benim vazgeçmemi söylüyor. Hani artık devam etme. Ciddi para harcadım. Benim için çok ciddi rakamlardı bunlar.
Sen Concorde sendromuna girmiş oluyorsun bu durumda. Concorde sendromu şu: bin dokuz yüz ellilerde çok hızlı giden süpersonik uçaklar yapılmasıyla alakalı hükümetler bir çalışma başlattılar. Ve nihayetinde doksanlara gelindiğinde ortaya Concorde isimli inanılmaz süpersonik hızla giden bir uçak çıktı. Hükümetlerin harcadığı para artık böyle dört milyar beş milyar dolar ki o günlerde çok büyük paralar bunlar. Dediler ki ya biz buna çok para harcadık ya. Bu saatten sonra vazgeçmesek sanki daha iyi olacak. Çok büyük bir Yekünü oluşturuyor bu konu. Biz ne yapalım, nasıl çıkacağız bu işin içerisinden derken birbirlerini gaza getire getire ortaya uçağı çıkarttılar. İyi miydi? Çok güzeldi. sekiz saatlik uçuşu iki buçuk saatte yapıyordu. Londra, New York arasındaki uçuş iki buçuk üç saat. Yarı yarıya en azından kısaltılmıştı. Çok pahalıydı uçuşlar. Çok az yolcu kapasitesine sahipti. Maalesef günün sonunda uçak iki bin üç yılında bir kaza geçirerek Concorde projesi tamamen iptal edildi. Şimdi bu Concorde sendromu bu hikayeden dolayı çıkıyor. Vazgeçemediğimiz şeylere baktığımızda keyif alınmadığı halde çok emek verdim deyip aylarca uğraşarak devam ettirdiğiniz işler günün sonunda sizi inanılmaz mutsuz eder. Şirkette çalışmaya başlayalı çok uzun zaman oldu. Buraya çok emek verdim. Buradan artık çıkamam diyerek devam ettiğiniz işler. Abi çok yüksek ücret verdik ya. Bu okuldan bu çocuğu artık geri almayalım. Emek de harcadı. Ne yapacağız diyerek devam etmek zorunda kaldığımız okullar. Parasını önden verdiğimiz, artık gitmek zorunda hissettiğimiz ama daha sonra hakkında olumsuz bir sürü şey duyduğumuz oteller. Hayatımdan çıkartmak istediğim ama artık ben bu ilişkiye çok emek verdim diyerek vazgeçemediğimiz ilişkiler.
Toksik ilişki.
Kesip atmak lazım. Kangren olmuş parmak maalesef kopartılır.
Abi şu an o kadar kötü bir tablo çizdik ki benim için. Ben nereden başlayacağım?
Birincisi problem. Yaptığımız iş fikriyle alakalı problemimiz nedir? Yani biz neye çözüm buluyoruz? Yaptığınız iş bir şeye çözüm bulmak zorunda. Bu para kazansa da kazanmasa da. Para kazanmayacak bir model olsa dahi herhangi bir girişimin bir soruna çözüm bulması gerekiyor.
Siz eğlendiriyorsunuz. Bu bir sorun mu ki? Eğlenmemek.
Tabii ki bir sorun. Nasıl yani? Adamın ruh hali büyük bir sorun değil mi? İnsanlar tonlarca para yatırıyorlar ya. Aman gidelim psikologlar bizi birazcık mutlu etsinler diye.
Doğru, evet.
Mutluluk kesinlikle bir çözümdür aslında. Nihai hedef mutluluktur. Para da istesen, mal da istesen, başarı da istesen, ne istersen iste, her şeyi mutlu olmak için istersin. Dolayısıyla mutlu etmek bizim işimiz ve biz bu sektördeyiz ve biz bir şeye çözüm buluyoruz. Tabii ki bunu nasıl buluyoruz? Araçlarla buluyoruz. Öncelikle neye çözüm bulacağımızı biliyor olmamız lazım. Birinci konu bu. Örnekle açıklayalım. İnsanların neye ihtiyacı var şu anda? İnsanların belki YouTube kanalı yapmaya ihtiyacı var ve orada da çok güzel bir arkadaşımız var. Diyor ki ben harika çekimler yaparım diyor ve YouTube'da mükemmel işler başarırım diyor. Çözüm. Sen çözüm bulmuşsun Fatih.
Evet.
Bu senin çözümün. İkinci husus ise bu problemi kaç kişi yaşıyor? Bu da önemli. Şimdi sen bir kişinin sorununu çözüm buluyorsan eğer onun da pek bir anlamı yok değil mi? O adamı bulacaksın, o adama çalışacaksın sadece. Dolayısıyla ne lazım sana? Yapmış olduğun iş ne kadarlık bir insana, ne kadarlık bir kitleye ulaşabiliyor? Buna ne diyoruz peki? Pazar araştırması. Yapacağımız işle alakalı çok iyi bir pazar araştırmasına ihtiyacımız var. Her şey için şu anda yapay zeka olduğu gibi pazar araştırması için de yapay zeka var. Ücretsiz olarak pazar araştırması yapabileceğiniz bir sürü yapay zeka uygulaması olduğu gibi şu anda yapacağımız iş erik dalından, şarkı olan değil, <laughs> gerçek erik dalından kimyasal bir ürün üretmek istiyorsunuz. Bunun ne kadarlık bir kitleye satılacağını bulmanız için internete girip bununla alakalı araştırma yapmanız lazım. Allah'a şükür ki internet diye bir şey var. Bizim zamanımızda o da yoktu. Biz girip nereden araştırma yapabileceğiz ki? Yani kimin neye ihtiyacı var, ne?
Hakikaten abi siz bu ürünlerin bir ihtiyaç olduğunu nasıl anladınız?
İnsanlar ihtiyaçları doğurmuşlar. Kahve olmadığı zaman kahveye ihtiyacın olduğunu nereden bileceksin? Adam pazar doğurmuş. Şu anda bir kahve zinciri kurmak istesen kaç dakikanı alır? Bir markacıyla anlaşacaksın. Güzel bir kahve bulacaksın yurt dışından.
Analizini yapacaksın, doğru lokasyonu bulacaksın, gideceksin, kuracaksın, biraz da para yatıracaksın, bitti. Hangi iş fikri olursa olsun ikinci aşaması bu iş fikrinin neye çözüm bulduğundan sonra o pazarda ne kadar işe, ne kadar bir değere sahip ve o pazarda ne kadar buna ihtiyaç var. Üçüncüsü ise potansiyel müşterilerin ihtiyaç duyuyorlar mı bu ürüne yoksa sen mi ihtiyacı doğuracaksın? Mesela bizim ürünümüzde sektörde eğlenceye ihtiyaç vardı ama daha önce hiçbir gerçekçi roller coaster simülatörü yapılmamıştı ve biz sıfırdan üç yüz altmış derece dönen bir roller coaster simülatörünü yaptığımız için sektörün daha önce ihtiyaç duymadığı bir ürünü getirmiştik. İhtiyaç ne? Eğlenme. Ama ihtiyacın çeşidi biraz farklı. Dört, pazar. Pazarın sabit mi yoksa büyümekte mi olduğunu kesinlikle analiz etmek zorundayız. Ne demek bu? Neden şu anda teknoloji işi yapan şirketlerin fiyat kazanç oranları yani F K'ları çok yüksektir biliyor musun? Çünkü büyüme potansiyelleri çok fazladır. Yukarıya doğru büyüyen trendlerin olduğu sektörlerde risk daha fazla, kazanç da daha fazla olabilir. Onu da araştırmak gerekiyor A'dan Z'ye. Yani bu sektörün buna ne kadar ihtiyacı var ve o ihtiyacı olan sektörün büyüme trendleri nelerdir? beş. Geliştirdiğiniz ürün, girişiminiz müşteriye nasıl bir fayda sağlayacak? Yani müşterinin ihtiyacı var mı diye sormuştuk ya. Evet doğru, müşterinin ihtiyacı var ama nasıl bir fayda sağlayacak? Şimdi ihtiyacı var adamın kahve içmeye ama sen standart bir kahveyi getirdin adamın önüne koydun. Neden yani adam seni tercih etsin ki bu durumda? Bir avantajının olması lazım. Bir farklı açıdan bakabilmek lazım bu olaya. Daha önce de Murat Bey'le konuştuk ya, Murat Yalçıntaş'la. Kendisinin söylediği gibi biz aynı olan şeyi yapmaya karar verdik demişti. Aynı şekilde bakarak.
Daha evvel ne gördüysem, ne yaptıysam benim için de o zamanki ortağım için de ikimiz de bildiğimiz şeyin aynısını yapmışız. Ama bu yanlışmış. Bizim ufak da olsa bir yenilikçilik, ufak da olsa bir inovasyon yapmamız lazımmış.
Altı, yapmış olduğumuz girişim sektörde, pazarda ne kadarlık bir yere sahip olacak? Bu da çok önemli. Yani siz bir şey planlıyorsunuz ama sektörde ne kadarlık bir pazar payına sahip olacağını siz tahayyül edeceksiniz. Bunun tablosunu yapmak çok zor değil. Alt alta yazın sırayla Excel dosyasının içerisinde. Ben sektörün içerisinde bu kadarlık bir yere sahip olmak istiyorum. Örnek, şu anda her gün günde bin tane YouTube videosu çekiliyor. Bunların ben otuz tanesini çeken kişi olmak istiyorum. Bunun için de bir ekip kurmam lazım. Neye ihtiyacım var? Planlama böyle yapılır. Sektörü analiz ettin, baktın, sektörde ihtiyaç var, doğru, doğruladın sektörü, insanların ihtiyacı var. Peki sen ne kadar hizmet edeceksin bunun? Ona bir bakmak gerekiyor. Altıncı aşamada bu. Yedi, rakipler. Rakipler ne yapıyor? Rakipler neler yapacaklar? O rekabetin içerisinde ondan daha iyi hale gelebilmek için yapmış olduğun girişimde çok iyi analiz etmen gerekiyor. Ne yapıyorlar? Günde kaç tane video çekiyorlar? Kimlerle irtibattılar? Hangi firmalarla çalışıyorlar? Benim nerelere gitmem lazım? Ya onların gittiği kanallara gideceğim. Zor bir iş. Ya da ben yeni kanallar kendimi oluşturacağım. Arayacağım, diyeceğim ki ya Mustafa abi sen çok şeker bir adamsın. Gel senle beraber çok güzel YouTube videoları çekelim diyeceksin.
Ve biz de o işin içerisine gireceğiz. Kendi pazarını doğuracaksın. Yani günün sonunda aslında rakibin çok fazla önemi var. O yüzden rakip analizi yapmak zorundayız. A'dan Z'ye yine Excel'de basit bir şekilde sıralayacaksınız. Rakibin ismi, ne zaman kurulmuş, neler yapıyor, bulabiliyorsanız şirket değeri, bulabiliyorsanız kaç kişinin çalıştığı, bulabiliyorsanız eğer şirket değeriyle kaç kişinin çalıştığını hesaplayıp kişi başına o şirkette elde edilen kazanç miktarı ne? iki yüz dolar, üç yüz dolar, beş yüz dolar, beş yüz bin dolar. Bu çok önemli bir rakam bu arada sektör analizi için. Ulaşabileceğiniz bir sürü kanallar var. Crunchbase var, C B Insight var vesaire. Bu sayfalara girip bu sayfaların içerisinden rakiplerinizi analiz etme şansınız var. Ücretsiz versiyonlarına ulaşabilirsiniz. Ücretli versiyonları biraz pahalı. Oralara hiç girmeyin. Zaten çok da fazla bir şey vermiyorlar, size söyleyebilirim. sekiz. Potansiyeller. Potansiyel müşterilerimiz. Potansiyel müşterilerimizi listeliyoruz. En başından beri söylediğimiz şey ne? Listeliyoruz. Bunlar kafamızda, abi ben kafamda oturttum, onların hepsi benim aklımda zaten, ben asla unutmam. Yok öyle bir şey abi, unutursun ya. Yarın değil akşam unutursun. Sen yani yediğini de unutursun, ayrı konu, ama bunu kesin unutursun. dokuz. Bu müşterilere nasıl ulaşacağım? Birçok insana Instagram üzerinden ya da mail üzerinden farklı yerlerden ulaşabiliyorsun. Bunları farklı amaçlarla kullanan insanlar da olduğu için doğru insanlar arada kaynayabiliyor. Kabul ediyorum. Gideceksiniz, eğer Instagram'dan bulabiliyorsanız müşterinize Instagram'dan yazacaksınız. Sen bana nasıl yazmıştın?
Ben mail attım.
Mail. Mail at.
En sağlıklısı o mu?
Bence eğer maile ulaşabiliyorsanız en sağlıklı yollardan bir tanesi kesinlikle o. Ben kesinlikle bütün maillerime bakarım her zaman. Konu kısmı çok önemli. Bazen detay çok önemli. Bazen başlık sadece yeterli olabiliyor bazı konularla ilgili. Bazen gözden kaçabiliyor. Sen ne kadar mükemmel bir şey yazarsan yaz. Ama denemekten vazgeçmeyeceğiz. Mesele bu zaten. Dolayısıyla insanlara dokunmak, ulaşmak zorundasın. Ya reklamla ya da doğrudan. Son olarak yapmış olduğun işin kesinlikle mukayesesini rakip analizinden sonra çıkartman lazım. Sen ne avantajlar sunuyorsun? Senin vaadin nedir? Sen ne vaat ediyorsun? Bunu mutlaka net bir şekilde anlatmak zorundasın. Yani ben çok güzel bir kahve yaptım ve bu kahveyi içen bir insan asla bir daha bu kahvenin tadını unutamayacak. Var, örnekleri yok değil mi? Yani dünyada birçok kahve çeşidi var bildiğin gibi. Birçok pişirme yöntemleri var ve bunların arasında herkesin kendine ait tercihleri olduğu gibi ilk defa içtiğin bir kahveyi aman Allah'ım ya ne kadar güzel dediğin zamanlar oluyor. O yüzden vaadin çok önemli. İyi bir şey vaat etmek zorundasın. Dolayısıyla bu on tane konuyu düzgün bir şekilde yaptığında girişimciliğin birinci adımı tamam. Ondan sonrasını sonra konuşuruz.
Abi böyle sen sıralayınca bilinmezlik, o kara bulutlar bir dağıldı şu anda. Ne yapacağını biliyor olmak çok güzel. Ya bunu bilemiyorsun ya. Mesela sen bunu yolda öğrendin. Kendi hikayende öğrendin. Sen bunları yaptın mı abi ilk kurarken?
Ben ne yaptım biliyor musun? Okulun ilk günü üniversitede önüne bir tane şöyle kitap getirdiler okulun. Hatırlar mısın bilmiyorum, üniversitelerde, liselerde eskiden kitaplar getirildi.
Evet.
Hatta bin dokuz yüz seksenli yıllarda ansiklopediler getirildi. Çünkü internet internet yok, sen bilgiyi nereden bulacaksın? Ansiklopedi, Büyük Britanya bilmem ne falan filan yani. Onlar getiriyor, onlar satılırdı. Taksitle satarlardı bunu. İşte Alfa Yayınları vardı, çok güzel kitapları vardı onların. Ama baktım kitaplara, kendime beş tane çok güzel kitap seçtim. Birincisi üç D Max. Abi Şu kadar kalınlıkta bir kitap, üç D Max kitabı. Allah'ım dedim ya, bununla neler yapılmaz şimdi. üç D Max'i aldım. İkincisi Flash. Flash bizim zamanımızda çok popüler bir programdı.
Evet abi çok...
Ya bu Flash'ta ne güzel şeyler yapılır ya. Bir bakayım ben buna. Web sayfası falan da yapıyoruz o dönemlerde ama H T M L ile yapıyoruz.
Ne meşhurdu abi o Flash web sayfaları.
Benim başladığım yer orasıdır bu arada. Flash web sayfası. Başladığım kitap da ne kitabı biliyor musun? Flash'la bir web sayfasının nasıl yapıldığını anlatan muazzam bir kitap. Adam sadece odaklandığı nokta şu. Flash'ı böyle teker teker anlatmamış da web sayfasını yapmanın aşamalarını anlatmış. Uygulamalı kitap işte. Müthiş. Bayılmıştım kitaba.
Abi sen ondan çok para kazandın mı Flash site yaparak? Çünkü o çok popülerdi.
Çok para. Çok para kazandım.
Onu yapan çok az insan vardı.
Çok para kazandım. Yani iki bin bir iki bin beş yılları arasında Safranbolu çok güzel turistik gelişime açık bir bölgeydi o dönemlerde. Şimdi artık bayağı turistik bir bölge oldu. O dönemlerde neredeyse aklına gelebilecek bütün otel vesaire falan filan hepsinin web sayfasını ben yapmıştım. Ve Flash'ta yaptım bunların çoğunluğunu. Makromedya kitaplarından bir iki tane Dreamweaver vardı o zamanlarda. Onu aldım, onu aldım, onu aldım derken bunları aldım ben elime. Başladım okumaya. Yani o zaman için kaynaklar girişimci olmak adına girişimcilik kitapları yoktu. Çok popüler kavramlar değildi ama onlar vardı sonuçta. Onlarla ben kendi girişimciliğimi doğurmuştum zaten. Sonuç itibariyle bu işin yolları var. Bir yerden başla, ondan sonrası gelir.
Abi çok teşekkür ederim ya. Şu an kafam açıldı.
Tamam, negatiflikten kurtulduk mu?
Kesinlikle kurtuldum. Hep şey vardı böyle. Ya onu nasıl değerlendireceğim? Bunu nasıl değerlendireceğim? Bu iş fikrini nasıl ileriye taşıyacağım? E tamam network var, o var, işte yapıyoruz. Ne gerek var? Aman tadımız kaçmasın Ali Rıza Bey. Zaten <laughs> çorbamız kaynıyor. Hep böyle bir şey mantığı vardı yani. Hani yeterli ya, bu safe bir alan. Güvenli konfor alanı. Hep Sinan Hoca'nın sürekli konfor, konfor, konfor dediği. Ama şeyi fark ettim yani. Aslında her şeyin ne kadar böyle somut tık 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 oluşabileceğini. Hani ben o listeyi yaptığım zaman kendimi göreceğim. Şu an kendimi görmüyorum. Ne kazanıyoruz, ne kadar mutluyuz, ne kadar bu iş sürdürülebilir, bunların hiçbirini görmeden devam ediyoruz. Ama aslında işte şu an bir çerçeve çizmiş olduk ve ben onların içini doldurduğumda ortaya ben çıkacağım. Yani benim fikrim çıkacak ortaya.
Biz hepsini seninle birlikte teker teker yazarak anlatalım. Ve günün sonunda da ortaya çıkacak olan bakalım ne, hep birlikte görelim. Nasıl analiz yapılır, nasıl bütçe yapılır, nasıl bir yatırımcı sunumu yapılır, bunları beraberce çalışarak anlatalım.
O zaman bu videoyu burada bitiriyoruz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Sevgiler, saygılar.